Hepinize merhaba, ben Hatice. Kanalıma hoş geldiniz. Memleketimizin her köşesi cennet. Bugün de Ordu'yu geziyoruz. Ordu'ya hoş geldiniz. Hadi şimdi güzel bir Ordu turu yapalım. Ünye Çınarsuyu Tabiat Parkı ve deniz. Burada kamp alanı da var Çınarsuyu'nda. Bu küçük evlerden de var kiralamak isterseniz. Şu taraf kamp alanı. Bayağı yeşillik bir yer. Deniz de var. Plajı da var. Böyle minnoş köpekleri de var. <laughs> Ne istiyorsun benden? Aybastı Yaylası'na gidiyoruz şu anda. Hava yağmurluymuş ama bakalım. Bir çıkıp bakacağız. Yağmur yağmazsa kamp kuracağız. Yağmur atıştırmaya başladı. Umarım çok yağmaz ve boşuna çıkmış olmayız. Allah'ım bu ne güzellik, bu ne güzellik. Ya Rabbim. O kadar yeşil ki her yer, her yer, her adım başı. Yani <laughs> böyle bir orman yok. Çok güzel. Hafiften yağmur çiseliyor. Karşı dağlar bulutlu böyle. Tam Karadeniz'in o puslu havası. Ne kadar egzotik, ne kadar güzel. Böyle var ya çeşit çeşit ağaçlar ya. Bir tane çeşit yok yani. Bir sürü ağaçlar. Aybastı'ya geldik ama yaylaya daha yolumuz var. Hala yaylaya gitmeye çalışıyoruz ve ben artık birazcık korkuyorum. Sisi görüyor musunuz? Ay yarabbim.
Saatler oldu, hala yaylaya ulaşamadık. O kadar çok sis var ki. Önde bir araç bulup onu takip etmeye çalışıyoruz. Az önce korkudan ağlayacaktım neredeyse. Göz gözü görmüyor hiçbir şekilde. Saat daha 6:30. 3 ay sonra. Şaka şaka. Ağustos'un ortasındayız ama yağmur yağıyor ve her yer sis. Mevsim değişti gördüğünüz gibi. Perşembe Yaylası'na hoş geldiniz. Buraya ulaşana kadar çok büyük zorluklar çektik. Şimdi kalacak yerde bulamazsak <laughs> arabada yatacağız mecburen. Ya da karavan kampı yapacağız ya da yağmura rağmen çadırımızı kuracağız. Ben de bilmiyorum. Bu maceranın sonu nereye varacak? Bu serüven nerede bitecek ben de bilmiyorum. Sen kalk, ta nerelerden yaylaya gel. Sonra böyle olsun. Hava yağışlı ve sisli. O yüzden çadır kuramadık. Karavan kiraladık. Karavanımızı göstereyim size. Bakın böyle minik şirin bir karavan. Burası böyle koltuklar, oturma kısmı. Böyle. Burada küçük bir televizyon ve buzdolabı var. Şurası lavabo, banyo. Burası ocak var bir tane. Burası yatak odası kısmı. Yani yatak. Böyle. Böyle küçük şirin bir karavan. Tam bir yayla karavanı. Sonunda karavanımızda keyif yapma safhasına geçebildik. Biraz kahve yaptık kendimize, ıvır zıvır atıştırmalıklar aldık. Böyle. Tabağımız olmadığı için peçetelerin üstüne koyduk. Tam kamp style oldu. Kitabım da burada. Karavanımız da güzelmiş. Sevdim. Sıcacık. Böyle bildiğiniz karavan. Şimdi çekirdek çitleyeceğiz. Sonunda bulutlar dağıldı. Ama bu kez de yağmur yağıyor. Sabah 6:30 saat.
Geldiğimizden beridir hava sisli ve yağmurlu. Aşağılar yazdı oysa ki. Biz de anlamadık. Şimdi sabah yürüyüşüne çıktık gölün kenarında böyle. İşte. Yani hava güzel, temiz. İşte klasik bir Karadeniz yaylası. Böyle. Güneş olmadığı için tam net göremiyoruz biz de. <laughs> Sisler inmek üzere. Bize biraz garip geldi ama insanlar alıştığı için onların umurunda değil hiçbir şey. Yani çarşıda, pazarda yine böyle tezgahlarını açıyorlar falan. Hiçbir şey olmamış <laughs> gibi, yağmur yağmıyormuş gibi. Böyle yani. Aslında güzel, hava temiz işte. Ne diyeyim ki? <laughs> Canım memleketimin her köşesi ayrı güzel ve her yerde farklı bir mevsim yaşanıyor. Gerçekten dört mevsimi bir arada barındırıyor ülkemiz. Ağustos'un ortasında kim der ki böyle montla, şemsiyeyle? Garip, değişik bir iklim. Karadeniz dağları ve muhteşem doğasına şahit olun. Sislere bakın, doğaya bakın, ağaçlara bakın. Ve bir de tabii bunu takmayanın Karadeniz gezisi kabul olmuyor. O yüzden ben de taktım. Siz de gelirseniz mutlaka bundan takmalısınız. Yoksa olmaz. Oh, mis gibi, mis gibi. Çok güzel hava. Fatsa. Fatsa Luna Parkı. Bolaman Kalesi ve Haznedar Konağı'ymış burası arkadaşlar. Fatsa'dayız. Burası sahil.
Köyün güzelliğine bakın ya Rabbim. Böyle köy vardı da biz mi yaşamadık? Ama arkadaşlar o kadar zor ki. Yani birazdan şimşekler çakıp yağmur yağabilir. O kadar belirsiz bir havası var. Böyle bir kilometre sonra yağmur yağabilir, sis çökebilir. Ama doğası harika ya. Tam bir cennet gerçekten. Yason Burnu'na geldik. Böyle bir yerden gidiyoruz denizin ucuna doğru. Yason Burnu'ndaki kilise böyle bir yer. Acayip rüzgar var, o yüzden şöyle gidelim. Ama var ya, muhteşem bir yer ya. Aa. Yason Burnu'ndaki kilise böyle bir yer işte. Ben daha çok doğasıyla ilgilendim. O kadar güzel ki her zaman denizin dibinde böyle güzel bir yer bulamazsınız. Bakın böyle. Karadeniz'de her yer maviyle yeşilin buluştuğu yer. Boztepe'ye, teleferiğe doğru gidiyoruz. Fındıklardan su akıyor. Karşısı Boztepe. Oradan bütün Ordu'yu izleyeceğiz. Teleferik bakımda olduğu için Boztepe'ye arabayla çıkıyoruz. Boztepe'ye geldik. Ordu ayaklarımızın altında. Bakın ne kadar müthiş gözüküyor. Bir tarafta Karadeniz, bir tarafta ormanlar ve diğer tarafta şehir. Fındık bahçeleri.
Daha ne olsun. Çok güzel dokuma çantalar var. Ben de kendime aldım bir tane. Bakın ne kadar tatlı. Hediyelik eşyalar. Böyle hepsi de çok güzel. Fistanların güzelliğine bakın. Oo, deniz ne kadar farklı. Böyle ara ara akıntılar var. Aşağıda bir iskele görüyorum. Bakın fındıklar. Bunlar yeni toplanmışlar. Bunlar kabuğu soyulmuş.
Bunu paylaşacaksın. Fındıklardan size. Olur mu?
Burada kavruluyor.
Vereyim mi 10 liralık? Alalım.
Alalım, evet. Taze kavrulmuş fındık aldık. Tepeye doğru çıkıyoruz böyle. Tadı çok güzel. Taptazecik. Fındık hasadı da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Fındıkların kabuklarını kavlatıyorlar böyle. Yoroz Kent Ormanı'na gidiyoruz arkadaşlar. Her yer zaten ormanken kent ormanı nasılmış onu merak ettik. Fındıkları görüyor musunuz? Gözümüz fındığa doydu. Dağ taş her yer fındık maşallah. Kestane, gürgen, palamut, altı yaprak üstü bulut. Gel sen derdi burada unut. Orman ne güzel, ne güzel. Orman ne Güzel, ne güzel. Peki Karadeniz'den gidince ne yapacağız? Kendimizi çöle düşmüş gibi hissetmeyecek miyiz? Neydi sloganımız? Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel. Kent ormanına geldik. Birazcık ormanda yürüyüş yapacağız ama yine yağmurlar yağmurlar. Birazcık yükseklere çıkmayı verin. Hemen yağmur başlıyor. Hemen. Böyle. Ama güzelmiş bak. Çok güzel bir orman. Çok sevdim bu ormanı. Muhteşem, çok güzel ağaçlar var. Çok huzur verici. Böyle hafiften yağmur da atıştırıyor. Tarif edilemez. Çektiklerimiz ve yaşadıklarımız birbirinden farklı. Gözümüzle gördüklerimizi kamera çekemez ne yazık ki. Ordu gezisi serüvenimiz burada bitiyor. Çok eğlenceli ve zorlu bir serüvendi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ordu'dan sevgilerle, sağlıcakla kalın.